Bu maçı alacağız. P90'ımızla bu maçı alacağımıza inanıyorum. Videoya hoş geldiniz. Allah.
The blue team has scored for the first time!
Yat aşağı aslan parçası.
Cover me!
Değiştir sadece. Arkamda yeşil oynuyor. Neredesiniz? Hop yat aşağı.
Nice shot!
Adam geliyor, adam geliyor. Değiştir, değiştir sadece. Abi ya. Muhannat 97. Bak bak.
Reloading!
Yat aşağı. Ver ver ver, sıkar ver.
Cover me!
Değiştir sıkarım mermisini çabuk çabuk çabuk. Ver P90'ı bana.
Reloading!
Gel gel gel. Abi aa, o da P90. Headshot oldu değil mi bana? Allah'ın cezası. Gel buraya, benim korumam var.
No mercy!
Oh, P90'a bak. İçimizden geçti. Adam geliyor. Çaktırma. Çaktırma. Çık. Allah Allah Allah. <gasps> Abi ya nasıl gördün beni? Biraz da AK'ye geçelim. AK'nin tek avantajı
Killing spree for the blue team!
yakın mesafe. P90 da yakın mesafe.
Cover me!
Kesin arkadan gelecekler bak. Adam helal. Bir numara yalnız kaldı. Kasma oyun. Abi oyun kastı ya. Telefonda da oyun kasarsa. Dur dur dur. Arkalarından dolanacağım. Arkalarından dolansam da vuramıyorum ki.
Reloading!
Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaçamadım ya. Ama burada bekliyorlar, tamam bekle. Alacağım ben onların PK'sını.
The blue team is in the lead.
Oha. Tamam, hafif kolsuz olabilirim ama o kadar da değil. Bir numara arkandayım. Gerçi hoparlör kapalıymış. Tara tara tara.
Cover me!
İşte şöyle.
Killing spree for the red team!
Hadi be. Abi adamın 3x dürbünü var, bizde hiçbir şey yok ya. 10. seviye. Aa, ne oldu oğlum?
Enemy down!
Adam UMP ile oynuyor bizim takım. Ha, ne yapıyorsun bu?
Clear! Reloading!
Yürü yürü bak, yukarıda adamlar şerefsizler orada bekliyor. Bak. Bak aşağı. Sen oradan git.
Cover me!
Ha. Oğlum ne oldu, adam kayboldu. Değiştir şarjı, değiştir şarjı, ne yapıyorsun?
Reloading!
Değiştir değiştir değiştir. Kesin buradan gelecekler bak. Ne dedim? Ne dedim abi? Adamda dürbün var. Ya benim tamam dürbün olmaz ama öldür şunu ya.
Cover me!
Lanet olsun. Ali'ye dedim gel dedim oynayalım dedim. Oyunda güncelleme var diyor. Ali bu videoyu izlersen ki izlemeyeceğini tahmin ediyorum. Çünkü beni tanıyorsun. Bu maçı almalıyız. Sevenlerim için, kardeşim için, milletim için. Oğlum seni it. Görsem de vuramıyorum çünkü çok uzak mesafe. Kolsuzluk. Kolsuzluk başa bela.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bizimkilere yardıma gidelim hemen. Koş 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 koş. Oo, öndeymişiz zaten lan ama ben önde olduğumuzu bilmiyordum. Adam geliyor. Bak şerefsiz, siz orada duruyorsunuz.
Great! You're about to win!
Adamı görmüyorsunuz it.
The red team doesn't have a lot of time left.
Son 4. Bitireyim bu işi. Yine yukarıda adam var mı? Abi ya benim yanımda kimse gezmiyor. Oğlum niye takımdan uzağa atıyorum ben? Kankalarla tatildeyim. 50 merminin her 50'sini de boşa attım. Ki buraya. Oğlum.
Enemy down!
Ben şükür. Değiştir şöyle.
Kill!